Sayın seyirciler, Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırladığımız tarım haberleriyle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, çiftçi kayıt sistemi başvuruları 2 Eylül Cumartesi günü başladı. Başvurular Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı il ve ilçe müdürlüklerine giderek veya E-Devlet kapısı üzerinden yapılabilecek.
Üreticiler dikkat! ÇKS kayıtları başlıyor. Çiftçi kayıt sistemi, tarım politikalarının oluşturulmasına yönelik çiftçilere ait tarımsal faaliyetlerin kayıt altına alınması amacıyla oluşturuldu. Bitkisel üretim yapan ve bu kapsamda Tarım ve Orman Bakanlığı'nca verilen tarımsal desteklerden yararlanmak isteyen üreticilerin ÇKS başvurularını yapmaları gerekiyor. Üreticiler ÇKS başvurularını arazilerinin bulunduğu yerdeki bakanlık, il ve ilçe müdürlüklerine giderek veya E-Devlet kapısı üzerinden yapabiliyor. E-Devlet kapısında başvuru imkanından geçmiş yıllarda ÇKS kayıtlı olan ve arazi bilgilerinde değişiklik yapmayan üreticiler yararlanabiliyor. 2024 üretim yılı ÇKS başvuruları 2 Eylül Cumartesi günü başladı ve 2 Ocak 2024 günü mesai bitimine kadar devam edecek. İlk defa ÇKS'ye kaydolacak veya geçmiş başvurusundaki arazi bilgilerinde değişiklik yapacak üreticilerin bakanlık, il ve ilçe müdürlüklerine başvuru yapması gerekiyor. Öte yandan Tarım ve Orman Bakanlığı'nın dijital dönüşüm hamleleri kapsamında uygulamaya aldığı Tarım Cebimde mobil uygulaması da üreticilerin iş ve işlemlerini kolaylaştırıyor. Bu kapsamda üreticiler uygulamaya girerek E-Devlet Hizmetleri sekmesinden kayıt işlemlerini gerçekleştirebiliyor.
Tarım sigortaları havuzu kapsamında doğal afetlere maruz kalan çiftçilere 1 Haziran 2006'dan bu yana 15,7 milyar liralık, bu yılın ilk 8 aylık döneminde de 2,7 milyar liralık hasar tazminatı ödemesi yapıldı.
Çiftçilere yaşadıkları doğal afetler karşısında şayet sigortaları varsa hasar tazminatı ödeniyor. Tarım sigortaları havuzu kapsamında doğal afetlere maruz kalan çiftçilere 1 Haziran 2006'dan bu yana 15,7 milyar liralık, bu yılın ilk 8 aylık döneminde de 2,7 milyar liralık hasar tazminatı ödemesi yapıldı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, tarım sigortalarının dolu, fon, fırtına, sel ve su baskını, yaban domuzu, ölüm ve gelir koruma olmak üzere 9 branşta faaliyet gösterdiğini söyledi. İlk poliçenin kesildiği 1 Haziran 2006'dan bugüne kadar toplam 22 milyon 472 bin 653 poliçe düzenlendiğini belirten Yumaklı şu bilgileri paylaştı. Çiftçilere 20,3 milyar liralık devlet sigorta prim desteği verildi. Üreticilere 15,7 milyar liralık hasar tazminatı ödendi. 1 Ocak'tan bugüne toplam düzenlenen poliçe sayısı 1 milyon 903 bin 507, devlet sigorta prim desteği 5,6 milyar lira oldu dedi.
Tarım haberlerinde şimdi de tarım piyasalarına göz atacağız.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. İstanbul Toptancı halinde papaz eriğin kilosu 60 lira ile 100 lira arasında. Birinci kalite karpuzun kilosu 9 lira ile 13 lira arasında. Kayısının kilosu 50 lira ile 100 lira arasında. Kirazın kilosu 40 lira ile 120 lira arasında. Şeftalinin kilosu 15 lira ile 35 lira arasında. Domatesin kilosu 13 lira ile 16 lira arasında işlem gördü. Ankara Toptancı halinde ise Anjelika eriğin kilosu 15 lira ile 40 lira arasında. Karpuzun kilosu 6 lira ile 10 lira arasında. Şeftalinin kilosu 10 lira ile 30 lira arasında. Pembe domatesin kilosu 12 lira ile 22 lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı halinde ise papaz eriğin kilosu 20 lira ile 30 lira arasında. Karpuzun kilosu 3 lira ile 15 lira arasında. Şekerpare kayısının kilosu 10 lira ile 30 lira arasında. Kirazın kilosu 9 lira ile 55 lira arasında. Şeftali kilosu 8 lira ile 30 lira arasında. Domatesin kilosu 5 lira ile 30 lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Anjelika eriğin kilosu 28 lira ile 40 lira arasında. Karpuzun kilosu 7 lira ile 11 lira arasında. Şeftalinin kilosu 18 lira ile 30 lira arasında. Domatesin kilosu 14 lira ile 20 lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 200 lira ile 228 lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu 195 lira ile 205,90 lira arasında işlem gördü. Ankara Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 225 lira ile 238 lira arasında işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda buğdayın kilosu 6,68 liradan işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 6,001 lira ile 6,878 lira arasında. İkinci derece arpanın kilosu 5,729 lira ile 5,772 lira arasında işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 6,835 lira ile 7,515 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5,105 lira ile 5,740 lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ikinci derece durum buğdayının kilosu 8,001 lira ile 9,223 lira arasında. Birinci derece beyaz sert buğdayın kilosu 8,014 liradan. İkinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu 7,101 lira ile 8,286 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 5,602 lira ile 6,001 lira arasında işlem gördü.
Isparta Ticaret Borsası'nın sunduğu tarım haberlerini izlediniz. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.
Gül suyu, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül suyu öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül suyunu diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Isparta Gül Suyu, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent Kurumu tarafından 2021 yılında 899 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta Gül Suyu'nun gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül suyu doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta Gül Suyu için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.